Merhaba. Euro U S D paritesindeki son gelişmeleri değerlendireceğimiz yayına hoş geldiniz. Dolar karşısındaki gerçek euro değerine bakacak, bu doğrultuda geleceğe dönük projeksiyonlarda bulunacağız. Kısa bir yayın olacak. Türk lirası karşısındaki gerçek euro değerini ise iki video sonra işleyeceğimiz doların gerçek değeri yayınında ele alacağız. Günümüzde euro dolar paritesinin piyasa değeri yani P P D'si bir nokta sıfır altı altmış altı. Gerçek değeri yani G P D'si ise bir nokta sıfır beş kırk üç. Aralarında yalnızca yüzde bir nokta on yedilik fark bulunuyor. Mayıs iki bin bir tarihinde görülen en düşük eksi yüzde yirmi altılık değerin günümüzdeki karşılığı yani euro dolar paritesinin inebileceği minimum değer sıfır nokta yetmiş dört on üç. Haziran iki bin sekiz tarihinde görülen en yüksek yüzde otuz ikilik değerin günümüzdeki karşılığı yani euro dolar paritesinin tırmanabileceği maksimum değer ise bir nokta otuz dokuz on dört. İkinci grafimiz üzerinde en yüksek, en düşük piyasa değerleri ile birlikte aylık kapanış rakamları yer alıyor. Kırmızı renkli kalın eğri gerçek euro değerindeki değişimi gösteriyor. Bu eğri iki bin sekiz yılından günümüze on yedi yıldır gerileme içerisinde. Haziran iki bin sekizdeki bir nokta on dokuz elli beşlik zirveden başlayan süreç Ekim iki bin yirmi dört itibariyle en düşük bir nokta sıfır dört doksan altı değerini gördü. Gerçek euro değerinde yaşanan bu düşüş eğiliminin nedeni Avrupa ekonomisinin Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine göre daha zayıf performans sergilemesinden kaynaklanıyor. Sonuç olarak euro zayıflıyor ve Avrupa yurttaşları alım gücü kayıpları ile karşılaşıyorlar. Dolayısıyla zaman zaman sosyal medya yayınlarında gördüğümüz Avrupa'da yaşayan Türklerin Avrupa'nın pahalılığına dönük şikayetleri aslında belirli bir gerçeklik payı içeriyor. Elbette Türkiye'deki pahalılık ile mukayese edilmez. Fakat Avrupa'daki yaşayan insanların, özellikle daha düşük gelir seviyesinde olan insanların yaşadıkları sıkıntı da belirli bir ölçüde anlaşılabilir durumda. Özellikle Avrupa'nın günümüzdeki alım gücünü yirmi yıl öncesiyle karşılaştırdığımızda çok daha anlaşılabilir bir durum var ortada. Son grafimiz Euro dolar paritesinin yakın vadede hangi aralıkta hareket edebileceğinin resmini veriyor. Eğer Eylül iki bin yirmi ikidekine benzer bir gerileme yaşanacak olursa Euro U S D paritesi en düşük sıfır nokta doksan bir otuz sekizi görebilir. Ocak iki bin yirmi birdekine benzer bir yükseliş yaşanması durumunda ise bir nokta on dokuz otuz değeri önemli bir direnç olacaktır.
Günümüzde Euro U S D paritesinin gerçek ve piyasa değerleri neredeyse birbirlerine eşit durumda. Önümüzdeki günlerde bu hareketin hangi yönde güçleneceğini siyasi ve ekonomik süreçlerde yaşanacak gelişmeler belirleyecek. Grafikler üzerinden teknik inceleme de önemli olacaktır elbette. Yeşil renkli destek ve direnç eğrilerinin tam olarak orta hattında bulunuyoruz şu günlerde. Aşağı ya da yukarı yönlü kırılmalar gerçekleşmesi durumunda bir önceki grafikte sözünü ettiğimiz sıfır nokta doksan bir otuz sekiz ya da bir nokta on dokuz otuz seviyelerine doğru hareketler hızlanabilir. Karşınızdaki tablo ile bitiriyoruz. Burada iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört kapanışları ile birlikte iki bin yirmi beş senesi başından günümüze kadar olan dönemde Euro bölgesi ile Amerika Birleşik Devletleri'nin nasıl ekonomik performans gösterdikleri ve gerçek Euro değerinin nasıl şekillendiği bilgisi yer alıyor. Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu kronik olarak Avrupa bölgesi enflasyonundan daha yüksek. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dördün yanı sıra günümüze kadar olan dönemde de aynı çizgi devam ediyor. Ancak büyüme rakamlarına baktığımızda Avrupa ekonomisinin büyüme değerlerinin çok düşük, neredeyse sıfır seviyesinde bulunduğunu görüyoruz. Tahminlerle birlikte iki bin yirmi beş yılının ilk üç ayı toplamında Amerika Birleşik Devletleri enflasyonunun yüzde bir nokta on, Euro bölgesi enflasyonunun ise yüzde sıfır nokta altmış gerçekleşeceği. Buna karşın Amerika Birleşik Devletleri büyümesi toplamının yüzde sıfır nokta altmış ikiye ve Avrupa büyümesi toplamının da yüzde sıfır nokta yirmi ikiye erişeceği anlaşılıyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa karşısındaki bu nispi üstünlüğü gerçek euro değerinin de gerilemesine neden olan en önemli faktör durumunda. iki bin yirmi üç sonunda bir nokta sıfır yedi on altı olan bu değer iki bin yirmi dört sonu itibariyle bir nokta sıfır beş kırk ikiye düşmüştü. Ocak ayında Avrupa bölgesi enflasyonu Amerika Birleşik Devletleri enflasyonunun çok gerisinde kaldı. Bu nedenle bu sene içerisinde gerçek değer rakamında henüz anlamlı bir değişiklik yaşanmış değil. Euro U S D'nin piyasa değeri son iki yıldır gerçek değeriyle başa baş seviyesini koruyor. Bu sene ortalarına doğru belirli bir yönde kırılma yaşanacaktır. İlerleyen ayları bu yöndeki seyir açısından değerlendirmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.